Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle beraber O S M'de e, BOSS COİNS kazanma, bedava BOSS COİNS kazanmayı göstereceğim arkadaşlar. Coins ne derseniz ki herkes bilir şu. Bunu nasıl desem arkadaşlar, kazanma yöntemleri nerelerden, hangi yollardan kazanabilirsiniz coins. Ee, onu söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar benim altmış iki ama ben harcamıştım. Normal önceki videolarımda O S M bakabilirsiniz. yüz yedi falan coins'im vardı. Harcadım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar para kasma taktiği de vardı. Şu para kasma bir sürü ne kadar çok para kasılır taktik vardı. Gördüğünüz gibi bu oyuncular nasıl aldım? Para kasma taktik vardı. Orada bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bedava BOSS Coins'e geçersek ilk arkadaşlar şu var ya şu. Bakın şu var ya. üç kere bundan alıyoruz. üç kere reklam izledim aldım. altmış üç, altmış dört, altmış beş. Diyelim bura altmış beş oldu. Ondan sonra altmış beş orası oldu ya. Buraya geliyoruz. üç tane de buradan alabiliyoruz. Ee, burası altmış beş değil mi? Buradan üç tane aldım mı? altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz. Şuradan da üç kere alabiliyor. altmış sekiz, altmış, bir dakika. Ha, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir. Evet. yetmiş bir oluyor değil mi arkadaşlar? elli dakika sonra bir daha aynı şeyleri yapabiliyoruz. yetmiş bir. Buradan bonus falan iki üç alabilirsiniz. Diyelim üç tane de bonus geldi. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş oldu. Burası diyelim. Ben de şu an yetmiş beş, yetmiş beş oldu. Arkadaşlar ondan sonra diyorsunuz ki bu ağzı nasıl yapabilirim derseniz şu bedava kısmına geliyoruz. Şöyle bir yer var. Basıyoruz. Ee, sevgili dostlar buradan coins kazanabilirsiniz. Oyun indirip içindeki verdiği görevleri yaparak kazanabilirsiniz. Diyelim şu mesela neymiş? Şu mesela on sekizlik neymiş? Ha. Şurayı tam okuyamayabilirsiniz ama arkadaşlar bir dakika. Hmm, size bir dakika hemen şuradan bakayım. Ha, bakın seviye elliye ulaştım mı burada altı coins veriyor. Seviye yüze ulaştım mı altı coins. Seviye iki yüze ulaştım mı dokuz coins. Tabi bunlar biraz zor ama arkadaşlar yapabilirsiniz, inanıyorum. Şöyle bayağı da fazlalar var arkadaşlar. Ben yapmıştım buradan. Ama arkadaşlar şuna dikkat edin. Bak yaptıklarınız burada çıkıyor. Ben yapmıştım. Şundan aldım. Şundan aldım. Ondan sonra şundan alamamıştım.
Şundan da tam alamadım da bir tane almıştım. Bundan aldım. Ee, bir de şundan almıştım. Ama arkadaşlar bazıları şimdi bazı bir tane oyun indirdiniz oynuyorsunuz ama arkadaşlar şuna çok dikkat edin. Oyun indirdiniz ya, hemen buraya gelin bakın. Oyun burada çıkacak. Diyelim şu oyun. Bu oyun eğer, eğer üstünde arkadaşlar şu Not Yet Installed var ya arkadaşlar. Şu kırmızı nokta. Bir dakika göstereyim. Şu var arkadaşlar. Burası mavi değil de sarı bloket yazıyor. Şu, şurada bloket yazıyor. Bakın şurada yazan yerde bloket yazacak. Bloket yazdım arkadaşlar. Onu istediğiniz kadar oynayın. Yapamazsınız. Coins alamazsınız. O bloklanmıştır. O yüzden oyun indirdikten sonra bir gelin şuraya bakın. Hemen oynamayın. Bir gelin buraya bakın. Bloklandı mı diye. Bakın. Ondan sonra kararlaştırırsınız, oynarsınız. Yani böyle diyebilirim. Ve gördüğünüz gibi buradan da yapabiliriz arkadaşlar. Hemen ben arkadaşlar o di, e, bir dakika. Evet arkadaşlar hemen şuradaki yapayım arkadaşlar. Hani diyordum ya buradan üç tane alıyorsunuz. Öbür yerlerden üç tane alıyorsunuz. Hemen yapayım geleyim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yetmiş oldu. Ee, her elli dakikadan sonra arkadaşlar elli elli sekiz dakikadan sonra dokuz tane coins kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar ee, aa, tamam daha gelmemiş buradan. Buradan da böyle bonus gelebiliyor arkadaşlar. Kazanabiliyorsunuz. yetmiş oldu gördüğünüz gibi. beş dakikanızı alır ya da yedi dakikanızı alır. Hızlı olursa. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz alttan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma gelip göz atabilirsiniz. Ne videolar var, seveceğiniz videolar bulabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Bizimle kalın.